Merhaba konsolum takipçileri, ben Yiğit. Fut Draft'ta kaldığım yerden devam ediyorum. Biliyorsunuz e, hücum hattı Paris, defans hattıysa Fikirtepe tarzı olan bir takımım var. Yine takımımı göstermek istiyorum, şu an görüyorsunuz. Harry Kane, e, Payet, Matuidi, Pogba, Iniesta, Messi, Azpilicueta, Jagielka, Pradel, Alexis Vidal ve kalede, kalecinin ismini unuttum ya. Bravo var. Tamam, bravo. Bana bravo ya. Nasıl unuttum bilmiyorum. Üçüncü galibiyet için yola çıkıyoruz. Hadi inşallah üçüncü galibiyeti de alacağım. Ve sonra final maçına çıkacağım. Rakip Arap geldi. Araplar genelde yani iyi bileni çok fena oynuyor. Oynamaktan korkuyorum. Takımı da bayağı kimyadan uzak. Ama benim takımla da az çok benziyor. Maç başladı. Ya Allah bismillah sesleriyle adam üstüme çullanmaya çalıştı da. Da yemezler. Prodl ya, Prodl. Yani şu fut draft'ı kazanırsam eğer dört galibiyetle Prodl'ı adayacağım. Payet bırakma. Payet o nasıl pas? Payet. Önde boşluk. Pogba alırsın onu. Aa, penaltı lan. Lan yaka paça indirdiniz. Hay, gol atıyordu. <laughs> Abi çok saçma başladık. Baskıyı kurduk. Matuidi. Kane. Payet. Harry Kane. Offside yok. Harry Kane. Harry Kane. Vur. Messi. Ankara Messi. Ankara Messi attı. bir sıfır oldu. Harry Kane çok güzel getirdi. Pas attı. Sarı, sarı saçlı mavi gözlü Messi. Boş kale attı golü. Messi. Pradel. Allah. Pradl'dan hemen çıkaralım da bir an önce. Bak bak paslar bir garipleşti. Şu an ilginç şeyler olabilir diye korkuyorum derken Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane. Golazo! Harry Kane üst direğe vurdu. Sol direğe vurdu. İçeri girdi. Tekrardan izlemek istiyorum. İki direğe çarptım gerçekten. Vallahi çarpmış. İki oldu be. İki oldu. Solda boşluk. Messi. Messi bırakma takım arkadaşım, bırakma, kankan olabilir olsun. Messi çok güzelsin. Alexis Vidal. Iniesta. Solda boşluk. Dimitri Payet. Payet, Azpilicueta. Hadi senin Totti Marcelo'dan ne eksiğin var, sen de sapla. Pogba. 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 Abi çok oynadım ya.
Neyse, ilk yarı iki sıfır önde. Gerçekten rakibi ezdik abi. Yani iyi top oynuyoruz. Ya iki şutum var, o da ikisi de gol olmuş. O da ilginç. Abi şu Azpilicueta'yı çıkarmak istiyorum. Totti Marcelo'yu alacağım. İkinci yarı başladı. Messi. Messi güzel çalım attı. Messi.
Messi takes it forward.
Pas. Alex Vidal.
Steadily keeps
Andre Iniesta. Marcelo. Iniesta. Abi şu an adam beş kişi savunma yapıyor. O nedir?
They're grateful for that.
Yapma bunu Iniesta, geçirmen lazım derken sağ kanatta boşluk, sol kanatta boşluk, her yerde boşluk.
Intervention like that, the ball with the defender so much.
Lewandowski ile geliyor. Lewandowski önüne bir döndü. Arkadaşlarına baktı. Sol tarafta rakip akıyor.
Good forward play from them.
Neymar'la topu buluşturdu da. Karşıda Alexis Vidal var. Neymar yer misin? Yemedi. Neymar çalım attı. Neymar. Iniesta. Çıkın. Bir kontrol durumu Alexis Vidal. Vidal. Harry Kane. Messi yaptı. Messi, Ankara Messi.
The way through, moving away.
Ankara Messi. Ankara Messi solda boşluk. Paye. Paye üç oldu. İnanılmaz gol. Çok güzel gol. Hazırlanışı, son vuruşu muhteşem, üç oldu. Fabregas ilginç şeyler yapıyor. Şu an rakip gerçekten ilginç şeyler yapıyor. Paye. Iniesta. Arkada var Messi. Kafayla gol atardı. Atardı. Tabii.
There's good progress from this attack.
Harry Kane Paye koşar mı diye. Aa, Paye aldı. Paye aldı.
Steadily here, working away.
Paye içeri. Aman bir canım. O Marcelo. Marcelo. <clears throat> Baskıyı iyi kurduk. Hoşuma gidiyor. Şu anki oyun hoşuma gidiyor. Iniesta içeri. O bir rakibe çarptı. Lewandowski. Bir korner daha. sekizinci kornerim olmuş. Kane dört oldu. dört oldu. Harry Kane attı. sekizinci kornerde ve kendi açımdan da baktığım zaman uzun zaman sonra kornerden gol attım ve çok mutluyum. Rakip de şu an oyunu bıraktı mı? Bırakmak mı istiyor? Ne yapıyor?
To switch on the attacking power in this situation.
Paye. Paye arka tarafa. Aha. Vallahi beş oldu. İstemeden attım. İstemeden attım.
No, you didn't.
Ve doksan artı dörtte golü yedik. <laughs> beş bir oldu. Fabregas'la.
It's Cesc Fabregas on the score sheet here. Well, they've kept on going here to their credit.
Maç bitti. Şimdi Fut Draft'ta üçüncü maçımızda kazandık. Final maçına çıkacağım. Final maçında alırsam bayağı güzel paketler beni bekliyor ödül olarak. Harry Kane bu maçın yıldızı oldu haliyle.
Bayağı da şutlarda ezdik. üç galibiyet. Hadi bakalım dördüncü maçta neler olacak. Ve finaldeki rakibim geldi. Bu sefer de Rus geldi. Tüm dünyada çalışıyoruz. Yani ilk başta Arap gelmiş, şimdi Rus geldi. Oo, yüz kimyalı sağlam rakip, Ronaldo'lu, Neymar'lı falan. <clears throat> Ve hani bölüm sana sonu canavarı gibi geldi. Hiçbir kırmızı kimya bağlantısı yok. Her yerde şeyi yakalamış, bir tek Messi, Neymar'ı orta sahada oturup o, konuşamıyorum. Bir tek Neymar'ı orta sahada oynatıyor. Yani tam bir benim için bölüm sonu canavarı oldu. Kazanırsak e, hani büyük ödülü kazanmış olacağız herhalde.
So we start with
Evet. Haydi çocuklar. Buraya kadar koşturduk geldik. Şu an üç maçı kazanmanın da etkisiyle beraber böyle bir özgüven var. Var ama o rakip, bu rakip iyi. Geçen maçtaki adam gerçekten kötü bir oyuncuydu. Bu adam iyi, beni zorlayacak belli oldu.
keeping the ball.
Vidal yine harika geldik. Iniesta.
Good save.
Oha! Oha, o adam ne yaptı? on beş saniye içinde iki tane efsanevi kurtarış. Matuidi bakın nerelerden geldi. Yuh be abi. Kafa Jagielka'dan Rulli. O nasıl top atışı lan?
Well, it was a good
Messi! Golazo! Messi! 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 Ta Arjantin'den vurdu. Türkiye'den gol oldu. Bakın.
with a fine goal.
Rulli. Rulli bu sefer hiçbir şey yapamadı çünkü astı Messi. Fut Draft'ta final maçında bir sıfır öndeyiz. Dakika sekiz, dokuz. dokuzda bulduk golü. Neymar. Bak Neymar'la şov yapacak paso belli oldu. Sabırlı olmam lazım. Böyle adamlara karşı sabırlı oynayacağız.
Into the
Şu an bir sıfır öndeyim abi. Acele etmeme hiç gerek yok.
good position here.
Harry Kane.
Lost the concentration, lost the ball as well.
Pogba. Süper Iniesta. Iniesta güzel çıkıyoruz. Ronaldo girdi araya, taç bizim. Sakin sakin, aceleye gerek yok. Messi aldı.
He laid on to the supporting player.
Messi. Iniesta döndü vurdu yine Rulli. Yine Rulli. Üçüncü, şuradan dördüncü şutu buldum lan. Aman.
Position here.
İndirin şunu ya. İndirin yani. Tehlikeli tehlikeli geliyor. Sakiniz. Bir şey yok hakem. Pardon, yanlışlıkla oldu.
It's an easy decision.
Bu free kick vuruşları. Oha. Oha oha. Yediğimiz gole bak. Adam attı. Diyecek bir şey yok. Astı vallahi astı. Hiç beklemiyordum Toni Kroos'un vuracağını. Ama muhtemelen adam koysam da orada pek bir çare edemezdik yani. Tamam, değişiklikleri yaptık. Ronaldo girdi. Payet çıktı. Azpilicueta çıktı. Marcelo geldi. Şimdi rakip sahada presi de aktif hale getirdim.
What a turnover here with that interception.
Matuidi. Ya şu an benim orta saham çok daha iyi ama bütün toplar onlarda kalıyor. Ronaldo. Ronaldo abi, Ronaldo'yu koşturamıyorum ya.
Just worried now about Cristiano Ronaldo.
Matuidi. Hoca buna kart vermen lazım.
The set piece specialist here with this free kick.
Ankara Messi topun başında. Messi. Messi.
Again.
Ne oldu lan? <gasps> Abi inanılmaz goller kaçırdım ya. Korner adam nasıl çıkardı onu? Pogba bakın. Ay gole gidiyormuş vallahi billahi. Bir korner daha içeri. <gasps> Abi ya nasıl kaçar ya? Ardı ardına, ardı ardına. Matuidi.
Onto the attack now.
Ah be, ah be geçemedik.
Nicely worked until that point.
Allah seni kahretmesin.
Break is definitely
Prodol yapma, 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 yapma ya, yapma ya. Yapma ya. Şu an çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm yani. Tam pozisyonlara girip goller kaçırmaya başladığımızda yedik golü. Şu an çok üzgünüm. Neyse. Şimdi son bir yedi dakikamız var. Allah'tan umut kesilmez. Şu Harry Kane'i bir çıkaralım. Bundan sonra taktik maktik yok. Bam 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 gideceğiz. Ama çok üzgünüm. Şu an bu maçı kaybetmek çok koyar.
ball as well.
Pogba.
Work hard to try and get it back.
Allah. Abi. Messi. Pogba. Matuidi. Gol! Matuidi attı. Sonunda be. Sonunda be iki iki. Sonunda Matuidi attı. Hemen dengeliye çekeyim. Bırakmadık, pes etmedik. Matuidi bir denedi, iki denedi, üçüncü de vurdu.
Night this
Gol. Yürü oğlum Ronaldo.
play. They've lost the ball now.
Ya sen Montoya'ya nasıl top kaybedersin ya? Maç uzadı. Uzatmaya gitti. Çok ortada bir maç. İkinci yarının sonlarına doğru ben iyi oynuyordum ama hem yedim hem attım. İş uzatmaları kaldı. Bakalım penaltılara kadar gidecek mi?
Added time.
Şu ilk yarıyı bitirelim bir. Matuidi. Vay arkadaş ya. Neymar'la geliyor.
Position here.
İlk yarı bitti. Hiçbir şey. Aa ne oldu ya?
Make the most of that.
Abi yemin ediyorum şu an gördüğüm en şerefsiz hakem saçmalığı var. Ya ne oldu? Şu an geri zekalıca fauller veriyor ya.
Played down the wing, keeping a wide attack going.
Iniesta. Abi Iniesta öyle penaltılara kaldık ya. Yapacak hiçbir şey yok. Haydi. Allah'ım bana güç ver, bunu kazanayım. William topun başında, ilk penaltıyı onlar kullanıyor. Abi üstüme vurdu ya. Ronaldo. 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 Abi yani
Body language isn't very
<laughs> gerçekten gerçekten kaybedeceğim yani. Şunu şaka gibi kaybedeceğim. Gerçekten kaybedeceğim. Abi şaka gibi ya. Penaltı kullanamıyorum ya. Gerçekten bırakıyorum abi, bırakıyorum. Neyse bırakmadım.
Do take this on.
Bak bak aynı köşe gene olmadı. Yani kaderimize oyun istemedi. Hiçbir zaman oyun istemedi. Şu maçı almamı oyun istemedi. Şaka gibi. Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Oyun almamı istemedi. Bu zamana kadar kaç, hiçbir penaltıyı kaçırmamıştım. üç penaltıyı da dışarı vurdum. Gerçekten şu an oyun istemedi. Bu kayıt kanıtıdır. Her zamanki bastığım güçte bastım ve o penaltılar uzaya gitti. Şaka gibi. Allah belanı versin E A Sports. Allah belanı versin. Bırak insanlar hak, hakkıyla maçını kazansın, kaybetsin. Çok sinirliyim şu an. Çok sinirliyim. Bir Messi çıkmazsa paketlerden E A Sports'u affetmeyeceğim. Altın oyuncu paketi, premium altın oyuncu paketi geldi. Allah belanı versin E A Sports senin. Neyse tamam, ilk bunu açıyorum. Hakkımı çaldın E A Sports, bari iyi bir şey var. Allah belanı versin E A Sports. Şu an kusura bakmayın, çok sinirliyim. Yani üç penaltıyı nasıl dışarı atabilirim? Yani ilk defa oynamıyorum. Aylardır oynadığım oyun. Gerçekten E A Sports'a Allah belanı versin. Şu oyunculara bak. Var Fransa Ligi'nden verse o da yok. Allah belanızı versin. Stoper Mascherano. Bu oyunu oynadıkça benim sinirlerim geriliyor. Kusura bakmayın. <laughs> Ama son bir şey söyleyeceğim. Şerefsizsin E A Sports. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Like butonuna basmayı unutmayın. Adamsınız.